Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilmiyorum. Hiçbir şey yapmayacağız. Böyle duracağız. <laughs>
Ay böyle kaldı.
Selam Melek. Video çekiyoruz. Gelsene. Melek de geliyor. Buldum, oyunu buldum. Top elimden alma. Çeksene. Tamam. Bu Melek.
Tam ben ondan böyle e, açı göre böyle şey yapacak. Tamam. Top nerede?
Sen topu getir, ben dans edeceğim.
Tamam.
<coughs>
Baba çok kısa bir video çekeceğiz. Baba çok kısa bir video çekeceğiz.
Yapamadım.
Getirdim.
Ver.
Baba çok kısa bir video çekeceğiz.
Ver.
Tamam peki.
Merhaba de.
Hadi bize merhaba de.
Merhabalar efendim.
Hadi.
Hop, alamaz ki, alamaz ki.
Merhaba. Merhaba.
Alamaz ki, alamaz ki. O aldı. Oha oha oha. Hehe, alamaz. Alamaz ki, alamaz ki.
Asmak yok çünkü yerler.
Doğru.
Ben çektim çektim.
Havaya kaldırmak yok. Kaldırıyorsun ama.
Tamam, seni kaldırmam.
Ben gide ben gidebilirim ya şimdi hala.
Git dedin ya, ben gidiyorum. Evet.
İyi tamam.
<laughs> Yakalayamaz ki.
Yapacağım bir şey var mı?
Bak şimdi ne yapacağım, dur, basketbol yapacağız bak.
Hadi.
Şurası sen de al.
Yok yapmayacağım.
Şaka. Oyuna devam.
Bence bunu yüklemeyin siz. Sonra yaparsınız. Yükleme işini sonra yaparsınız. Hadi.
<laughs>
Hadi ben gidiyorum.
Gidiyor